Şantiyeler ve COVID-19 salgını. COVID-19 tipik olarak ateş, öksürük, nefes darlığı içerir. CDC'ye göre COVID-19 semptomları maruziyetten 2 gün veya 14 gün sonra ortaya çıkabilir. Şantiyelerde COVID-19'a maruz kalma riskini azaltmak için adımlar. Mümkünse şantiye çalışmaları durdurulmalıdır. Bunun mümkün olmadığı durumlarda ise çalışan sayısı ve çalışma süresi azaltılmaya çalışılmalıdır. Buna örnek olarak vardiyalı çalışmalar, çalışma sürelerinin kısaltılması, çalışma bitiş ve başlangıç saatlerinde yapılan değişikliklerle toplu olarak bir arada bulunmaların azaltılması, çalışanların günlük ara dinlenmeleri ve haftalık dinlenme sürelerinin arttırılması, öğle yemeği ve ara dinlenme saatlerinin çeşitlendirilmesi gibi uygulamalar geliştirilebilirler. Sosyal mesafe. Yatakhane, yemekhane, çalışma alanları gibi işçilerin toplu olarak bulunduğu yerlerde güvenli mesafe sınırlarına uyacak düzenlemeler geliştirilmelidir. Örnek bir yemekhane düzenlemesi fotoğraflarda gösterilmektedir. Tokalaşma ya da kişisel temas yoluyla iletişimin kısıtlanması teşvik edilmelidir. Hijyen. Mümkün olduğunca elektronik iletişim kullanımı teşvik edilmeli. Kağıt belgelerin değişimi ve paylaşımı sınırlandırılmalıdır. Tek kullanımlık kağıt havlu, gıda kapları kullanımına geçilmelidir. Ortak kullanımlı su sebilleri yerine çalışanlara bireysel su şişeleri sağlanmalıdır veya kendi şişelerini getirmeleri söylenmelidir. Sensörlü musluklar ve dokunmayı gerektirmeyen çöp kovaları kullanılmalıdır. Mümkün olduğunca sık el yıkama noktaları oluşturulmalı ve bu alanlarda sürekli sabun bulunması sağlanmalıdır. Sabun ve akan su mevcut değilse en az %60 alkol içeren alkol bazlı el dezenfektanları sağlanmalıdır. Yüzeylerin, ekipmanın ve çalışma ortamının diğer öğelerinin rutin olarak temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi dahil olmak üzere düzenli temizlik uygulamaları gerçekleştirilmelidir. Kişisel koruyucu donanımların ortak kullanımı engellenmelidir. İşçilere bireysel kişisel koruyucu donanım sağlanmalıdır. Her kullanımdan önce yeniden kullanılabilir kişisel koruyucu donanımlar üreticinin önerisi doğrultusunda sterilize edilmelidir. Kapalı ortamlarda artan havalandırma oranları sağlanmalıdır. Çalışanlara COVID-19 risk faktörleri ve koruyucu davranışlar konusunda güncel eğitim ve öğretimler sağlanmalıdır.
Salgında riskli grup klasmanındaki çalışanlarınızın sağlık gözetimi yakından merceğe alınmalıdır. Çalışanların virüs semptomları göstermesi durumunda izleyecekleri prosedürler tanımlanmalıdır. Çalışanların seyahat geçmişi, sağlık durumu ve etkileşimleri kayıt altına alınarak takip edilmelidir. Salgın ile mücadelenin ülkemizdeki yasal otoritelerin konuyla ilgili bilgilendirmeleri titizlikle takip edilmelidir. Bütün meslektaşlarımıza sağlıklı günler diler, sürecin takipçisi olacağımızı bildirmek isteriz. İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi.